Olanlar oldu. Birkaç aya kalmadı, o akıllı ve namuslu adam şaşırdı. Aklını aldılar, bir namusu kaldı. Korktuğum başıma geldi. Heh, sonunda o da çıldırdı. Aman, bana ne? Onu bu makama zorla oturtanlar düşünsün.
Tam tımarhanelik deli! Oturduğu evi müze yapmaya kalktı.
Olamaz.
Bu kadar da fazla.
Doğru.
Belediye meydanının ortasına bir de at üstünde heykelin dikilecek diye tutturdu.
Deme ya.
Vallahi!
Bu hepsinden baskın çıktı. Kan kusturdu bizlere.
Sen karışma. Bu bizim partinin sorunu.
Doğru, aramızda ne işi var?
Sahi, senin ne işin var?
Atın şu adamı dışarı!
Atalım şunu buradan!
Hadi,
Sakin olun beyler, sakin olun. Artık bu bir parti meselesi değil, devlet sorunu oldu.
Öyle, harpte sayılırız.
Maalesef el ele vermeliyiz.
Tamam, tamam. Bundan kurtulmanın zamanı geldi. Oturun şöyle de ne yapacağımızı düşünelim, tamam mı?
Tabii, buyurun, oturun, ha? Sakin olun, oturun beyler, oturun şöyle.
Ee, bir sorun var. Bu delinin yerine kimi başkan yapacağız?
Sütten ağzımız yandı sayın vekilim. Aklı başında birini seçelim.
Çok doğru. Bu deliden bıktık yahu.
Ee, bence yapılacak tek şey bir deli raporu almak. Sonra tımarhaneye göndermek. Hemen harekete geçelim mi sayın vekilim?
Ee,
Evet. E, gerekeni yapın. Yalnız... Yalnız... Öncelikle ailesini ikna edin. Bu işi de siz yaparsınız.
Size güveniyoruz.
Evet,
evet, size güveniyoruz.
Emriniz olur efendim. Üzülerek söylüyorum. Hakkında o kadar çok şikayet var ki... onu adaletin pençesinden hiç kimse kurtaramaz.
Demeyin.
Ne ceza alır?
Uzun yıllar hapis yatar zavallı.
Babacığım.
Parti olarak biz de zor durumdayız. Ne yapacağımızı şaşırdık. Ama ben asıl sizler için üzülüyorum.
Bize de bir şey olur mu?
Ee, en azından elinizdeki her şeye el konur.
Eyvah!
Mahvolduk. Olamaz.
Bu ev?
Gider.
Siteler?
Unutun.
Yatırımlar?
İptal.
Peki ne yapabiliriz?
Tek çare var. Ama ailenin izni gerekiyor.
Ne izni?
Deli raporu alırsak malınızı, mülkünüzü kurtarabiliriz. Böylece siz de açıkta kalmazsınız.
O zaten deli. Adam iyicene çıldırdı. Vallahi bu adamla aynı çatı altında yaşayamam. Boğazımı ha sıktı ha sıkacak diye ölüp ölüp diriliyorum.
Anne sakin ol. Korkulacak bir durum yok.
Aynı çatı altında yaşayan benim, sen değil.
Hiçbiriniz anlamıyorsunuz. Babam o koltuğu taşıyamadı.
Altında ezildi. Düzene ayak uyduramadı.
Boş lafları bırakın da alalım şu raporu.
Ben evrakları hazırladım bile. Buyurun imzalayın. Hastaneye kaldıralım. Hemen yarın deli raporu alınırsa işler düzelir. Çünkü o zaman cezai ehliyeti olmaz. Ve kimse de bizden hesap sormaz. Bilmem anlatabildim mi?
Ben anladım.